Programlamaya giriş yapabiliriz. Peki neler öğreneceğiz? Öncelikle problem kavramına bakacağız. Problem çözme adımlarını ve örnek problemlerle kodlamaya, programlamaya giriş yapacağız. Birlikte bilgisayarları programlamayı öğreneceğiz. Bu öğrenme süreci bilgisayar dilini ve iletişim kurmada dikkat ettikleri temel kuralları öğrenerek başlayacak. İlk önce günlük hayatta bizim kullandığımız hızlı ve bütünsel iletişim biçiminden sıyrılacağız. Bunun yerine daha ayrıntılı ve adım adım ilerleyen iletişim biçimini kullanacağız. Yani bilgisayarlar gibi düşünmeyi öğreneceğiz. Bu iletişim biçimini öğrendikten sonra bilgisayarlarımızın başına geçeceğiz ve blok kodlama programlarını kullanarak çizimlere hareket kazandıracağız, animasyonlar hazırlayacağız ve en sonunda da kendimizin ürettiği kuralları olan bir oyun tasarlayacağız. Bir bilgisayar programcısı gibi düşünebilmeyi öğreneceğiz ve kim bilir belki de gelecekte kendi programlarımızı geliştireceğiz. Bilgisayarların kendisine verilen komutların nasıl işlediğini, problemleri nasıl çözdüğünü kavrayabilmemiz için öncesinde kendimizin günlük hayatta karşılaştığı problemleri nasıl çözdüğümüze bir bakmamız gerekiyor. Problem kavramı. Okula ilk geldiğiniz günü hatırlayın. Hangi sınıfın sizin sınıfınız olduğunu biliyor muydunuz? Nereye gideceğinizi bulmakta zorlandınız mı? Sınıfınızı nasıl buldunuz? Ertesi sabah okula geldiğinizde sınıfınızın yerini bulmakta zorlandınız mı? Problem, günlük hayatımızda karşılaştığımız, çözüm aranması gereken ve çözümü için bilgi, mantık, deneyim ya da dikkat isteyen durumlara denir. Örnek bir problem durumuyla başlayalım. Gece saat 11'de uyumak için yatağa yattınız ve bir saat sonra siz uyurken elektrikler kesildi. Bu bir problem midir? Neden? Probleme dönüşmesi için ne olması gerekir? Aynı problemin farklı durumda ortaya çıkışına bakalım. Ertesi gün okula teslim etmemiz gereken çok önemli bir proje çalışması yapmaktayız. Tam çalışmamızın bitirme aşamasına geldiğimizde elektrikler kesiliyor. Bu yeni durum problem haline gelmiş midir? Önceki duruma göre ne değişti? Bu probleme çözüm önerileriniz nelerdir? Bunları bir düşünelim. Problem çözme adımlarıyla devam edelim. Karşılaştığımız problemleri çözerken farkında olmasak da şu adımları her zaman uygularız. Problemi anlama, bir plan yapma, planı uygulama ve çözümü değerlendirme.
Problemi anlama aşamasında doğru bir şekilde problemi çözmenin ilk aşamasıdır ve problemi anlamak için aşağıdaki sorulara yanıt verdiğimiz zaman gerçekleşmiş olur. Bu problem ile ilgili elimizde neler var? Temel bilgiler nelerdir? Yine çözüme ulaşmak için bu temel bilgilerin dışında ihtiyaç duyduklarımız varsa nelerdir? Problemde kimler nasıl etkilenmektedir? Problemin şeması oluşturulabilir mi? Anlaşılırlığı artırmak için problemi resme dökebilir miyiz? Görselleştirebilir miyiz? Problem nasıl ortaya çıkmış? Bildiğimiz ve daha önce çözüm ürettiğimiz benzer problemler oldu mu? Bir plan yapma. Her problemin çözümüne farklı çözüm yollarından ulaşılabilir. Bunun için doğru çözüm planını tercih ederek uygulamak gerekmektedir. Bir problem için aşağıdaki çözüm planları uygulanabilir. Deneme yanılma yoluyla çözümü test etme, olası adımları ve tahmini sonuçları bulma. Problemi daha basit parçalara ayırarak ilerleme. Sondan başa doğru ilerleyerek farklı bir bakış açısıyla çözüme ulaşmaya çalışmak. Olası çözümleri içeren bir görsel harita ya da zihin haritası çıkarmak. Beyin fırtınası yapmak. Planı uygulama aşaması. Problem çözümü için tasarlanan planlar uygulanır. Uygulama sonucu başarılı olabileceği gibi başarısızlıkla da sonuçlanabilir. Başarısızlıkla sonuçlanan denemeler bize problemin çözümüyle ilgili yeni deneyimler kazandıracaktır. Çözümü değerlendirme. Çözümün bulunmasının ardından çözümün en etkili yol olup olmadığını değerlendiririz. Bu aşamada eğer doğru çözüme ulaştıysak bu problem çözülmüş demektir. Fakat çözümü değerlendirdiğimizde başarısızlıkla sonuçlandıysa farklı çözüm yollarını, farklı stratejileri uygulayabiliriz.